Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Bu videomda sizlere kullandığım far paletlerinden bahsedeceğim. Çok uygun fiyata alabileceğiniz ve gerçekten hiç beklemediğiniz performansı gösterebilecek far paletlerinden bahsedeceğim. Umarım sizler de keyifle izlerseniz faydalı bir videoya çekmiş olurum sizler için. İlk olarak bu paleti göstermek istiyorum size arkadaşlar. Bu palet Gratis'in. Şu şekilde arka bilgisini de göstereyim size. İçerisindeki renkler tam da böyle burada göreceğiniz gibi pastel tonlarında. Bu ismi, bunun ismi Pretty Beauty Makeup Palette olarak geçiyor. Makyaj paleti olarak geçiyor. İçerisinde bunun kenarlarında, şuralarında farlar var. Üstlerde ise allık ve aşağıda aydınlatıcı var. Bunun şöyle diyeyim, aydınlatıcılarını kullanıyorum. Gerçekten bayağı böyle geleceğim kadar parlak yapıyor yüzümü. <laughs> Hatta ben bunun aydınlatıcılarını şuraya sürüyorlar ya hani. Şu an şeyden bakarak sürüyorum ama çok iğrenç yaptım kendime. Şu parlak aydınlatıcılarını şuralarıma uyguluyorum ama çok az uyguluyorum. Çünkü gerçekten böyle ayna gibi yapıyor. Hatta şu an bakın çok ufak bir şey az önce size anlatırken uyguladım. Çok fena parlatıyor. Böyle simli bir şey. Gerçekten çok simli. Bana fazla geliyor. O yüzden ben bunu çok fazla kullanmıyorum. Hatta bunu çok aşırı az alıp şu dudağın üstüne böyle sürerler ya bazen hafif biraz büyük göstersin diye. Sadece onu yapıyorum. Allıklarından ise şu pembeyi ben bazen çok hafif böyle ama çok hafif fırçayı böyle temizleye temizleye kullanıyorum. Far fırçasıyla göz kapağıma far olarak kullanıyorum. Çünkü yanakta bu kadar kırmızı bir far insanı ibiş gibi yapar gerçekten. Ama diğer allıkları çok güzel. Özellikle şu şeftali tonunda olanı kesinlikle tavsiye ederim. Farları çok güzel ama allıkları çok tozutuyor. Sürdüğüm zaman fırçayı bir kere sürdüğüm zaman üstünden dört kere toz kalkıyor. Üflemezsem suratıma böyle şurama kabak gibi toz toz geliyor yüzüme. O yüzden allıklarını kullanmadan önce bunun için dikkatli olmanızı öneririm. Bunun aynısının bir rengi daha var. Şu şekilde Grey Greet isimli. Yine bu da Beauty Makeup Palette olarak geçiyor. Far paleti, ışıltılı far paleti ve highlighter var içerisinde bunun da. Bunu da açıp şu şekilde gösteriyorum sizlere. Aşağıdaki far paletlerinin neredeyse hepsini kullandım. Özellikle şu ışıltılı olan çok güzel ve şu ten rengi olan gerçekten çok sade ve çok güzel duruyor. Ama ne yazık ki bilmiyorum, çok tozutuyor. Ciddi tozutuyor. Böyle anlatılmaz yaşanır yani. En sevdiğim renk şu yeşil olan. Çok acayip sevdim hem de. Çok beğendim. Bir de şu sarı olan çok hoş. Biraz böyle kaş altınıza sürmek istediğinizde gerçekten güzel bir aydınlık veriyor. Moru da çok güzel. Morunu ben biraz kotona benzettim. Kotonun bir tane farı vardı. Ona benzettim. Bir diğer farım ise kuvvetle muhtemel duymayanınız yoktur ama yine favori farlarımın içerisine koymak istedim bunu da. Bunun içerisindeki renkler bu şekilde biliyorsunuz. En sık kullandığım zaten dibi kurumuş olanlar. Şunları da aslında çok sık kullanıyorum ama bunları şöyle göstereyim. Göz altımın sadece şuralarını kullandığım için hani az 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 dokunuş dokundurduğum için de haliyle çok geç bitiyor. Bu şekilde kocaman bir aynası var. Aynası çok güzel, büyük, böyle başka bir şeye ihtiyacınız olmuyor kullanırken. E, tavsiye ettiğim e, Bu yamuk mu? Bana mı öyle geliyor? Ben mi şöyle yapsam? Bir diğer far paletim ise şu şekilde Pretty diye bir şey. Bunu ben bizim oturduğumuz semtte bir tuhafiyede buldum. Far paleti olduğunu anlamadım. Aa, çok tatlıymış ya falan yaptım böyle. Gittim orada baktım. Ve içerisini açtığımda böyle bir far paletiyle karşılaştım. Ama fiyatına göre performansı çok güzel. Bugüne zaten şu anda gözümde gördüğünüz bütün renklerin hepsini buradan aldım. Bir tek şu alttaki ve şuradaki çizgi hariç hepsini buradan aldım. Bunların renklerinden kullanıyorum. Özellikle şu turuncusu hiç burada gözüktüğü gibi turuncu gibi gözükmüyor. Sadece tek şey allıkları çok fazla kırmızı, çok kızarık ama yanındaki pudralarla birlikte kullandığınız takdirde güzel bir performans alabiliyorsunuz. Şu far renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Hepsi sedefli neredeyse ama hepsi gerçekten çok kalıcı ve en sevdiğim özellik tozutmuyor. on dört liraya ne aldım bunu? Ama bulursunuz. Bir de bunun siyah çiçeklisi vardı benim aldığım yerde. Siyah çiçeklisiyle bunun arasında hiçbir fark yok. İçerisindeki renkler aynı. Çünkü Çilem'e de önermiştim. Şu saçlarını mahvettiğim arkadaşım. Ona da önermiştim. O da mesela aldı ama o farklı bir kabı, dış kabı olanını almıştı. Oradan biliyorum. Bu da yine uygun fiyatlı olup da göz farı olarak önerebileceğim harika bir palet. Siyah tonlarını kullanıyorsanız bence kesinlikle almanız gereken, evinizde olması gereken bir palet. Ama bunun da tek kusuru görüyorsunuz. Ufacık dokunsam bile çok tozutuyor ve böyle boca ediyorum. Sürüyorum ama göz kapağıma sürdüğüm zaman çok fazla gözümü boyamıyor. Ama yine de ben kullanıyorum. Koyu renklerini özellikle yine kullanıyorum. Göz sonlarıma, gözlerimin o en kuyruk kısmına ya da alt kısımlarına gölge yapmak isterken kullanıyorum. Gelelim küçük paletlerime. Bilmiyorum hala var mı? Hiç de dikkat etmedim. Ama pastelde ben Galibela'dan kalma bir zamanda şöyle bir far paleti almıştım. Eğer böyle bir şey bulursanız bence kesinlikle kaçırmayın, alın. Çünkü içerisindeki renkler gerçekten çok güzel. Farı hiç tozutmuyor ve sürdüğünüz zaman hani şöyle bir tane alsanız, bir tane sürseniz gerçekten rengi gördüğünüzle aynı renk. İşte yok açık durdu, yok koyu durdu gibi bir şey olmuyor. Zaten şu zannedersem bir dönem Danla Bilic'in patlattığı bir şeymiş. Flormar'da patlattığı bir renkmiş turuncusu. Sarısı da yine öyle. Yani şuradaki gördüklerinizin hepsini birbiriyle karıştırarak çok güzel kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Turuncuyla sarıyı karıştırabiliyorum. Pembeyle maviyi karıştırıyorum. O şekilde kullanıyorum. Bir diğer markama da hızlıca geçiyorum yine. Catrice isimli markanın şu şekilde bir far paleti vardı. Bunu Rossmann'dan aldık. Kadıköy'de Bahariye Caddesi'ndeki Rossmann'dan aldık. Numarası sıfır iki Spirit of Africa diyor. Renkleri, paletin renkleri çok güzel. Paletin üzerindeki renklere şöyle baktığınız zaman aslında çok cırt renkler gibi gözüküyor. Ama yeşiliyle yeşilini mesela kombin edebiliyorsunuz. Kırmızıyla üstündeki bordoyu kombine edebiliyorsunuz. Ve yeşille sarıyı, bordoyla sarıyı da kombin edebiliyorsunuz. Birbirine çok güzel karıştırarak sürdüğünüz zaman hiç böyle Dikkat çekici, ne yapmış bu gözüne ya falan gibi bir kötü bir görüntüsü olmuyor gözünüzde. Bu arada Catrice markası Türkiye'den çekiliyormuş. Onu duymuştum. Ebru onu söylemişti. Öyle olabilir diye <laughs> biz böyle bir heyecan yaptık ama böyle kıymete bindi marka. Hemen aldık biz de. Hızlıca bir sonraki farıma geçiyorum. Far paletime. Böyle üçlü bir palet. Şu şekilde arkasında bilgileri de yazıyor. Wet n Wild. İsmini de şuraya koymuşlar. E üç yüz otuz dört isimli bir far paleti. Bronzu çok güzel. Kahverengisi de çok güzel. Ama pembesini neredeyse hiç denemedim. Bunun da yine tek kusuru zannedersem farların yüzde doksanındaki tek kusur tozutmaları. Buna da bir çare yok ne yazık ki. Bir tane de palet değil de bir renk, tek renkli bir far göstermek istiyorum. Koton'dan almıştım bu şekilde. Gördüğünüz rengin aynısı. Kızıl bir renk. Aslında niye böyle mahvolmuş şekilde yere düşürdüm, kırdım bir kere. Çekiliş videomda mı bir şeydi, bir videomda zaten o sırada kırdım. Sonra kuzenim Lara Su bunu bana bir şekilde böyle tekrar tümleştirdi. Nasıl yaptı bilmiyorum ama sorar öğrenirim. Aşağıya da açıklamaların içerisine yazarım bunu. Çok beğenerek kullanıyorum. Tek başına bile kullanabiliyorsunuz bunu. Ve gece de kullanabilirsiniz, gündüz de kullanabilirsiniz. Özellikle göz pınarlarınızı da sürerseniz farklı oluyor. Gözlerinizin kuyruk kısımlarını sürerseniz çok farklı bir görüntüsü oluyor. Ama güzel bir renk. Yani böyle kırmızı deyip de çok kötüymüş deyip almamazlık etmeyin. Eğer denk gelirseniz fiyatı da çok uygun. Çok ne kadardı? Ben on T L'ye mi ne almıştım o zaman? Biz on T L'ye falan almıştık Arzu ile birlikte. Hatta ben sadece bunu aldım. Çünkü biraz böyle antipatik geldi bana Koton'da. Kozmetik reyonunda bilmem ne kadarlık alışveriş yaptığınız takdirde size bir tane ruj hediye ediyorlar. Mat ruj. Yok, hediye etmiyorlardı. beş liraya falan mı bir fiyata geliyordu. Ve biz onu almak için böyle birkaç şey almak dedik. Atıyorum işte otuz T L'lik alışveriş ya. Benim alışverişim yirmi dokuz T L doksan dokuz kuruş, doksan yedi kuruş tuttu. Yani böyle üç kuruş için aldırmadılar, değiştirtmediler. Yani herhangi bir şey almak zorundasınız. Ben dedim hani on beş liralık bir tane ruju gidip de yani beş liraya almak için elli liralık alışveriş yapmak istemedim açıkçası. Biraz böyle antipatik geldi. Ama tek renkte o tek farı aldım. Zaten Arzu böyle o an böyle bir tepki vermişti. Hayır ya boş ver ya, alma gitsin, ne yapacaksın, boş ver, tek ihtiyacın olan al falan deyince ben ondan sonra gerçekten bende de antipati yarattı. Sadece bu rengi aldım ama iyi ki de almışım. Bir de bunun tekli farların serisinin olduğu yerde yeşili vardı. Yeşili ve moru çok güzeldi. Onları da gittiğim zaman en kısa zamanda almış olacağım. Hazır far paletlerine uygun fiyatlı farlardan bahsediyorken burada ondan da bahsetmek istedim. Başka da bir şey yok bahsedeceğim. Çok konuştum, çok hızlı konuştum. Başım ağrıdı gerçekten. Şu an çok başım ağrıdı. Ama umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videomu burada kapatıyorum. Haftada bir video yüklemeye çalışıyorum. Çünkü haftada iki video yüklüyorum deyip de böyle yanlış bilgilendirme yapmak istemiyorum. Umarım siz de keyifle izliyorsunuzdur videolarımı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler.